Amed Medya YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir programla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, ikinci ligden arkadaşlar şampiyon olduk. on bir yıl aradan sonra bu başarı geldi. Bu başarıda tabii ki emeği geçen bütün e, herkese çok teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Bizlere bu mutluluğu yaşattıkları için. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar sizlerden e, şöyle bir isteğim olacak tekrardan. Ee, şimdi arkadaşlar bakıyorum da maalesef ki bizlere destek verilmiyor. Hiçbir şekilde destek verilmiyor. Benim amacım arkadaşlar hiçbir zaman para kazanıp da Amedspor taraftarları üzerinden Amedspor e, logosu, arması üzerinde e, yayın yaparaktan ve sırtından para kazanacak bir insan değilim kesinlikle arkadaşlar. Benim amacım e, kanalımızı büyütebilmek ama arkadaşlar. Benim amacım e, Amedspor taraftarlarının saygınlığını kazanmak. Benim amacım Amedspor'u sevdiğimizden kaynaklı Amedspor'u konuşmak. Amedspor'la yatıp kalkıyoruz arkadaşlar zaten. Ee, bununla ilgili arkadaşlar kesinlikle hiçbir menfaat e, gözetmiyorum. Ee, hiçbir zaman kazanç planım olmadı. Sadece sizlerden isteğim arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beğeni yapmak arkadaşlar. Yani bakıyorum da arkadaşlar kanalımı izleyenlerin yüzde yetmiş yüzde sekseninden fazlası maalesef ki abone olmayan kişilerden oluşuyor ve e, şuna çok dikkat ediyorum arkadaşlar, maalesef ki bizlere hiçbir şekilde destek verilmiyor. Yani bugün e, şunu da söylemek istiyorum. Bu Trivela Spor olsun, Transfer Merkezi olsun veya diğer kanallar olsun arkadaşlar. Herkes izleyebiliyor. Herkes onları e, şaha kaldırmasını biliyor. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar ama bizler e, bizim e, amatörce yönettiğimiz bir kanal tabii ki de. Şu anda bizim ekipmanlarımız olmadığından kaynaklı arkadaşlar profesyonel bir şekilde yayında yapamıyoruz ama ben kendimce arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sadece sadece amacım kanalımızı büyütebilmek adına e, amacım bu sürekli sağlayabilmek arkadaşlar. Ama baktığımız zaman maalesef ki hiçbir şekilde destek alamıyoruz. Yani bırakın izlemeyi arkadaşlar, beğeni yapılmıyor. Hiçbir yorum yok, hiçbir izleme yok. Ee, abone zaten olunmuyor. Yani dokuz aydır, pardon dokuz aydır diyorum. Ee, dört aydır e, yayın hayatına başlamış durumdayız arkadaşlar ama hiçbir şekilde Amedspor taraftarlarından destek alamıyorum maalesef. Ee, en çok izleyicilerimiz arkadaşlar yurt dışında bizleri destekleyen insanlardan oluşuyor. Buradan da çok teşekkür ediyorum bizleri destekleyen herkese. Beni desteklemeyen e, kişilerden arkadaşlar Kızgınım. E, teşekkür etmiyorum gerçekten de. Niye teşekkür etmiyorum arkadaşlar? Yani sizlerden hiçbir para istemiyorum. Sizlerden hiçbir e, teşekkür butonu açın da bana destek verin de ne bileyim e, I B A N'ını paylaşıp da bana bu kadar destek verin diye dilenmiyorum arkadaşlar. Ben böyle bir kanal değilim. Sadece kendimce Amedspor aşığıyım. E, Amedspor koyu taraftarıyım. Buna rağmen e, bir şeyler yapmak istiyoruz. Kanalımızı büyütebilmek e, adına e, çaba sarf ediyoruz arkadaşlar ama hiçbir şekilde Amedspor camiasından, Amedspor taraftarlarından hiçbir şekilde maalesef ki destek almıyoruz. Tabii ki arkadaşlar bu süreçte e, bizim de hatalarımız oluyor. Yani ne bileyim belki görsellik açısından eksik kalmış olabiliriz veya e, kendimizi e, iyi bir şekilde de ifade etme e, anlamında da akıcı bir şekilde konuşmayabiliriz arkadaşlar. Veya ne bileyim başka e, unsurlar da e, göz önünde bulundurabilirsiniz tabii ki de. Ama bizim elimizden de bu geliyor arkadaşlar. Yani bugün profesyonel ekipmanlarımız yok. Kendimce masanın başında oturuyorum, telefonla kayıt yapıyorum arkadaşlar. Benden bu geliyor şu ana kadar. Ee, şimdilik bu geliyor arkadaşlar ama destek sağlandığı takdirde arkadaşlar kanalımız büyüdüğü zaman yani ekipmanları tabii ki de alacağız. Tabii ki de daha profesyonel bir yayın hayatına geçeceğiz. Ama bunu şu anda yapamıyorum. Yani arkadaşlar sizlere şunu da söyleyeyim. Şu anda canlı yayın dahi yapamıyoruz. Yani böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Niye? Çünkü destek verilmiyor arkadaşlar. Destek veremediği zaman da bizler de maalesef ki elimizden bu geliyor. Yani sizler de arkadaşlar yorum kısmında yazabilirsiniz tabii ki görüşlerinizi. Bunu yapsan daha iyi olur, şunu yapsan daha iyi olur gibisinden e, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. E, yani beni mutlu eden bir diğer konu da arkadaşlar şu. <clears throat> Bir şu anda mesela stada gittiğim zaman beni tanıyanlar oluyor, beni ça- çağıranlar oluyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Gerçekten de çok hoşuma gidiyor. İsmimi bilmiyorlar arkadaşlar. Ama Amed Medya kanalını yönettiğimi bilen kişiler var. Beni çağırıyorlar. Beni mutlu ediyor arkadaşlar. Yani bunu yaptığınız takdirde arkadaşlar bile ben çok mutlu oluyorum. Yani her şey para değil. Yani her bugün bütün YouTuber'lar para kazanmak amacıyla, geçimlerini sağlayabilmek amacıyla bunu yapıyor, bu işi yapıyor ama benim amacım Amedspor'u konuşmak. Amedspor'u konuştuğum zaman arkadaşlar mutlu oluyorum. Sizin karşınıza çıktığım zaman mutlu oluyorum. Ee, bildiğim şeyleri aktardığım zaman mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi Amedspor'la yatıp kalkıyoruz ve sizlerden ricam arkadaşlar kanalıma destek sağlamanız. Sadece ve sadece şunu istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum sizlerden arkadaşlar. Ee, dedikten sonra e, programımıza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, şampiyonluğumuz e, büyük yankı uyandırdı.
Hem Türkiye'de hem de dünyada hem de e, Güneydoğu çevresinde çok büyük yankı uyandırdı. Bu şampiyonu dört hafta boyunca kutlayan bir ekibiz. E, artık sonuna geldik. Yeni e, sezona hazırlanmamız gerekiyor tabii ki de. E, yeni sezon içerisinde arkadaşlar neler yapılması gerekir diye sorarsanız bana göre yani bir kongre süreci olacağını duydum arkadaşlar. Kongre sürecinde daha güçlü bir yönetimle e, yönetilmek isteyen bir ekip var. Şimdi arkadaşlar tamam güçlü bir yönetim diyoruz e, veya mevcut bir yönetim de devralabilir tekrardan. E, sezon hazırlıklarını bu şekilde de başlayabiliriz arkadaşlar tabii ki ama e, unuttuğumuz bir şey var arkadaşlar. Nedir o unuttuğumuz şey arkadaşlar? E, maalesef ki ekonomik e, sıkıntılar var. Yani bugün e, P T T birinci Ligi'ne baktığımız zaman veya Süper Lig'e baktığımız zaman köklü kulüpler yok artık. Gerçekten de yoklar arkadaşlar. Bugün e, maalesef ki bugün bir şey yok. E, Bursaspor ne kadar sevmesek de yok. Eskişehir ne kadar sevmesek de yok. E, Mersin yok. Yani Mersin tabii biraz toparlandı bu süreçten sonra. Ama e, bunlar sıkıntılı süreçler arkadaşlar. İyi bir şekilde yönetilmemiz gerekiyor. İyi bir şekilde yönetilmediğimiz takdirde arkadaşlar maalesef ki bizler de Diyarbakırspor'un iki bin on yılında yaşamış olduğu hüzüneti tekrardan yaşayan kulüplerden bir tanesi de oluruz. Ki arkadaşlar biliyorsunuz ki Amedspor ismi de çok ağır bir isim. Yani bugün e, çekemeyen binlerce taraftarlar var, binlerce insan var. Amedspor isminden rahatsız olan kişiler var arkadaşlar. Bizler e, böyle bir kulübüz, büyük bir kulübüz, büyük bir camiayız ve herkesin nefretle baktığı kulübüz arkadaşlar. Tamam çok sevenleri olmuş olabilir ama bir o kadar da nefretle bakan bir takımız arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Yani bunu e, bilmemize rağmen arkadaşlar e, sık eleyip sık dokunmamız gerekiyor. Ve e, <clears throat> iyi bir şekilde yönetilmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, bugün Sivasspor'a bakın arkadaşlar, kaç yıl boyunca Süper Lig'de. Yani neredeyse on beş yirmi yıl boyunca Süper Lig'de. E, niye Süper Lig'de arkadaşlar? Çok küçük bir şehir. E, çok çok küçük bir şehir. Diyarbakır'ın dörtte birisi kadar et, etmeyen bir şehir. Ama adamlar iyi bir şekilde yönetiyor. E, her yıl başarılı oluyorlar. Hiçbir şekilde küme düşme sıkıntısı yaşamıyorlar. Hatta Avrupa Ligi'nde bile mücadele eden bir kulüp. E, bu, buna bir örnek verebiliriz arkadaşlar Sivasspor'u. E, Dediğim gibi arkadaşlar Amedspor'umuz en büyük sıkıntılarından bir tanesi de e, maddi sıkıntı olacak. Çünkü hiçbir gelirimiz yok. E, sadece store'dan başka hiçbir gelirimiz yok diye bir açıklamada da bulundu Aziz Elaldı. E, buna rağmen arkadaşlar yeni sponsorların devreye girmesi gerekir. Kentten ve yurt dışından iş adamlarına artık destek vermesi gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bir de bu arada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı da var. Artık T F F birinci Lig'de biliyorsunuz ki yabancı oynatma kuralı var ve yabancı e, yanlış değilsem dört artı iki e, ne altı artı üç yanlış değilsem artık dört artı ikiye düştü bu e, sistem. Tabi değişir mi değişmez mi bilemiyoruz arkadaşlar. Temmuz ayında biliyorsunuz ki federasyonun bir e, kongresi olacak. Mevcut kongrede tekrardan Mehmet Büyükekşioğlu seçilir mi veya başka bir aday mı gelir onu bilemiyoruz arkadaşlar. Gelmediği takdirde dört artı iki sistemine dönüşecektir. Bu da arkadaşlar neyi ifade ediyor? T F F birinci Ligi'ne çıkmamız, tabii ki de ikinci lig enkazından çıkmamız çok büyük ve çok güzel bir başarı arkadaşlar. Ama bir o kadar da bir sıkıntı yaşayacağız. Ne sıkıntısı olacak? Dediğim gibi artık döviz devreye girecek. Yani artık T L cinsinden parayı kabul eden hiçbir futbolcu olmayacak ve döviz devreye girecek. Döviz devreye girmesi ne demektir arkadaşlar? Enflasyonun patlatmış olduğu bir devirde yaşıyoruz ve arkadaşlar sizler tabii ki belki yerli oyuncular sizlere müsaade edebilir. Belki sizlere tolerans gösterebilirler arkadaşlar ama yabancı oyuncuya bir ay iki ay parasını vermediğiniz takdirde sizleri FIFA'ya şikayet edebilen oyuncular. Bu yüzden arkadaşlar iyi bir şekilde transfer sürecini geçirmemiz gerekiyor. İyi bir şekilde mevcut kadroyu korumamız gerekiyor. Ee, hoca ile devam edilecekse hemen devam etmemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki Mesut Bakkal çok kurt bir hoca arkadaşlar. Birçok başarısı belki e, bulunmuyor arkadaşlar ama üç yüzden fazla Süper Lig'de e, maç, e, maça çıkmış ve bir o kadar da arkadaşlar T F F birinci Lig'inde e, boy göstermiş bir tek, teknik direktör. İkinci Lig'de de sadece Amedspor'u çalıştırdı. Amedspor'a da aslında arkadaşlar isminden dolayı, büyüklüğünden dolayı geldi. İkinci lige kendisi gelmedi arkadaşlar. Amedspor'umuza geldi. Belki de Amedspor dışında başka bir kulüp e, teklif götürmüş olsaydı kesinlikle geleceğini düşünmüyordum. Düşünmüyorum ki o da o şekilde dile getirmişti. E, Amedspor'umuz dediğim gibi arkadaşlar tek e, çıkaran hoca, onun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Devam edeceksekse hemen e, adım atmamız gerekiyor. Çünkü artık Temmuz ayından itibaren arkadaşlar e, yeni sezon hazırlıklarına başlamamız gerekiyor. Bana göre arkadaşlar tabii diğer programda da bunu dile getirmiştim.
E, mevcut kadroyu bence korumamız gerekiyor. Yerine dört beş tane Avrupa'da e, Kürt asıllı oyuncu alırsak daha iyi olur gibime geliyor. Yani arkadaşlar ha yabancı oyuncu almışsınız, ha zenci oyuncu, e, yani siyahi oyuncu almışsınız, hadır e, ya da şey almışsınız arkadaşlar, Kürt oyuncu almışsınız e, yurt dışından. Aynı şey yani. Bir de e, aidiyet duyguları daha çok olan oyuncu kitlesine yoğunlaşmamız daha da iyi olur diye düşünüyorum. Bugün Deniz Aki cinsinden bir sürü oyuncu var. Deniz Undav e, cinsinden bir sürü oyuncu var arkadaşlar, Kürt asıllı. Ve Velat Cengo var mesela. Daha da sayamadığım e, mesela kaç yıldır peşine düştüğümüz Rodin Deprem var. Bunlar arkadaşlar canla başla oynayan oyuncular. E, bu tür oyuncuları mesela transfer edebiliriz. İlla ki e, siyahi oyuncu gidip alacağız veya e, transfer olsun diye yabancı oyuncu alacağız diye bir kaydı yok. Bunun yerine Kürt asıllı oyuncu hem alırız hem de arkadaşlar bizlere yabancı statüsünü de e, daha verimli kullanmışız e, gibime geliyor arkadaşlar. Yani şunu dile getirmek istiyorum. Yabancı oyuncu alacağımız arkadaşlar yurt dışından Kürt asıllı oyuncu alalım. Hem aidiyet duyguları daha fazla olur hem de o yabancı kontenjanını çok iyi bir şekilde de kullanmış oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Mevcut kadroda kim kalsın arkadaşlar? Geçen programda da dile getirmişim. Tekrardan dile getirmek istiyorum. Olkan, Veysel Sapan arkadaşlar, e, Batuhan Tur, Uğur, Uğur Adem, Veli Çetin, O, Oktay Aydın konuşamadım. Çekler Orhan, e, Serkan Odabaşoğlu, e, Yılmaz Ceylan, Berk İsmail'e, e, Yusuf Tursun ve Mert Çapar da arkadaşlar, hem Mert Çapar hem Yusuf Tursun çok genç oyuncular. Tabii iyi oyuncular ama e, bana göre e, satılsa daha iyi olur. Amedspor'un kasasına para girmiş olur bu şekilde de. Ben olsam ikisini satarım. Diğer oyuncularla devam ederim arkadaşlar. Sizler de görüşlerinizi bu şekilde yorumlar kısmında dile getirebilirsiniz. Arkadaşlar o gün e, Aziz Elaldık'ın Mücadele Gazetesi'ne verdi, vermiş olduğu bir açıklama vardı tabii ki. Dedi ki e, bizler yanlış yaptığımızı düşünmüyoruz. Taraftarların gazına da gelmedik. E, sadece e, dile getirdiğimiz şeyleri dile getirdik. Herhangi bir sorun olduğunu ben düşünmüyorum. Taraftarın e, gazına da gelmedik. E, şunu dile getirdi. Yani biliyorsunuz ki arkadaşlar tepki vermişti taraftarlar, niye e, Selahattin Demirtaş'ın ismi okunmadı gibisinden e, bir büyük bir tepki uyandırdı. Bütün siyasetçilerin arkadaşlar ismi okundu o gün. Sezgin Tanrıkulu olsun, e, Birçok e, siyasetçinin ismi okundu ama e, Aziz Elaldı'nın e, Selahattin Demirtaş'ın ismini unutmasıyla birlikte taraftarın büyük bir baskısı oluşmuştu. Ona istinaden bir açıklama yaptı. Bizler kimsenin baskısıyla açıklama yapmayız. E, o süre zarfında o şekilde gelişti, o şekilde açıklamak zorunda kaldığını dile getirdi. Ee, bir de aç, arkadaşlar şunu da dile getirdi. Yeni sezonda artık dijital e, bilet mi satılır veya Passolig mi olur onu bilmediklerini dile getirdi. Buna rağmen çalışmalarının çalışmalarına hız verdiklerini dile getirdi. E, sahte bilet olayına da bu şekilde artık e, engellemiş olacaklarını da dile getirdi Aziz Elaldı başkanımız. E, arkadaşlar bugünlük konuşacaklarımız bu kadar. Ee, tabii gelişmeler oldukça sizlerin karşınıza çıkmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizlerden ricam, dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana bu şekilde destek sağlamış olursunuz. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.